Arkadaşlar merhaba. Şimdi size bir sır vereceğim. Bir müzeye girdiğiniz zaman karşınıza bazı heykeller çıktığı zaman ne olduğunu anlamanız için bazı belirteçler vardır. Onları gördüğünüzde hangi tanrı veya tanrıça olduğunu anlarsınız, bilirsiniz. Mesela şu karşımızda gördüğümüz arkadaş Men. Eğer karşınıza, bunu da şundan dolayı söylüyorum, at görürseniz mendir zaten. Bir de frik şapkası olacak. Üç yüzlü tanrı gördüğünüz zaman bu Hekate'dir. Değişmez. Şu arkadaş gördüğünüz, anlayacağınız gibi Zeus. Mesela Kibele'yi görüyorsunuz. Aslanlı figürü gördüğünüz zaman oturan veya ayakta fark etmez. Çoğunlukla Kibele olduğunu bilirsiniz. Ben şuraya göstermek istedim. Burası ilginç. 13 tane figür var. 13 tane heykelimiz var burada. Ben bir deneme yapayım dedim. 8 tanesini bildim. Birkaçını da kıl payı kaçırdım. Şimdi hemen yavaş yavaş geleyim. Gördüğünüz gibi Kibele. Bunu nereden anlıyorsunuz? Saçından anlıyorsunuz. Hemen şu karşıya bakalım. Sol tarafta Atis var. Ortada oturan bir Zeus ve yanında Kibele. Bakın klasik 300 olduğu zaman ne diyorduk? Hekate. Apollon genellikle duruşundan anlaşılır. Yani genellikle bir çıplaklık vardır. Bir de duruşunda bir boş vermişlik tarzında bir hareket vardır. Oradan anlarsınız. Bunu siz anlamışsınızdır herhalde, Kibele. Gördüğünüz gibi yine bir at figürü. Üstünde men var. Hemen şuraya geçelim. Mesela sağlık tanrısını anlamak için de yılan figürüne bakıyorsunuz. Bakın şöyle hemen ayağının dibinde yılan figürü var. Kendisi sağlık tanrısı. Bakın arkasında at var gene. O da men. Hemen bak şu karşıda gördüğünüz çıplak olan, genellikle çıplaktır zaten. <laughs> Apollon. Ha evet, bir de Afrodit var. Hani Afrodit'te de şöyle bir durum var. Kesin bir çıplaklık olacak. Ayrıca de biraz daha bir seksi duruş falan oluyor onda. O tür figürleri gördüğünüz zaman da onu Afrodit olduğunu anlarsınız. Şöyle göstereyim. Yani bu tür nüveleri bilirseniz çok daha zevkli geçiyor. Onu söyleyeyim. Diğer türlüsü anlamadan bu neymiş diye geçip gidebilirsiniz. Bunları ben bir liste yapıp göndereceğim. O zaman daha zevkli geçiyor. Ben Eskişehir Müzesi'ni gezmeye devam ediyorum. Gayet güzel bir yer. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.